Bizim içerisinde bulunduğumuz hukuk sisteminde yargının bağımsızlığının esas olması gerekir. 1961 Anayasasıyla ve 1982 Anayasasıyla bizim hukukumuza yürürlükte bulunan sistemle dahil edilerek yargı bağımsızlığı egemen oldu. Ancak idareler, yönetimler, hükümetler yargı bağımsızlığından pek memnun kalmadılar. Çünkü yargı bağımsızlığı belki de onların siyasal ideallerine engel oluyordu. Son zamanlarda özellikle anayasa değişikliğinden sonra toplumda ciddi bir rahatsızlık doğuran siyasetin hukuka egemen olması, siyasetin hukuku neredeyse bertaraf etmesi toplumda çok ciddi rahatsızlıklar doğurdu. Esasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu Millet İttifakı iktidara geldiğinde hiç şüphe yok ki yargı bağımsızlığı yapılacak işlerin ilki olacak. Çünkü yargı bağımsızlığı olmayan bir ülkede demokrasinin var olduğu asla söylenemez. Bu nedenle yargı bağımsızlığının sağlanması Altılı Masa'nın en önemli görevlerinden biri olarak değerlendirildi. Hazırlanan mutabakat metninde de bu açıkça belirtilmektedir.